Tarihi hatırlayın dostlar. Bu gösterilen ve de görünmeyen tarihte ne oldu? Bakalım. Geçmiş geleceğe aynasıdır. Bu ayna sizi ve yaşamınızı gösterir. İşte o günlerden biri. yirmi bir Ağustos. O gün doğanlar ve ölenler, tarihte yirmi bir Ağustos'ta ne oldu? yirmi bir Ağustos'ta dünyada ve Türkiye'de tarihinde yaşadığınız bu gezegeni ne kadar tanıyorsunuz? Tarihe damga atmak, tarih yazmak kolay mı? Tarihten, tarih sayfalarını kötülüklerinden ders almaya ne dersiniz? Tarih yaşadığınız sürece sizinledir. İyi veya kötü tarih değil, tarih bilmek önemlidir. Tarihi silmek veya tahrip etmekle uğraşan kesimlerin kimler olduğunu fark ettiniz mi? Farkı fark etmeye ne dersiniz? Bugünkü ve yaşadığınız sürece bitmeyen dersiniz bu olsun. O günlere geri dönelim. Tarihi bilmeyen yarını göremez. İşte o günler. Yaprakların sararması. yirmi bir Ağustos bin altı yüz seksen, Pueblo Kızılderilileri İspanyollarca işgal edilmiş Santa Fe'yi ele geçirdiler. yirmi bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş sekiz, Amerikan Barolar Birliği, American Bar Association, A B A kuruldu. yirmi bir Ağustos bin sekiz yüz seksen sekiz, William Seward Burroughs, Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk başarılı toplama çıkarma makinesinin patentini aldı. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz on bir, Mona Lisa tablosu, Louvre Müzesi'nin bir çalışanı tarafından çalındı. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz on beş, Çanakkale Savaşı'nda son müttefik taarruzu ikinci Anafartalar Muharebesi başladı. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki, Mustafa Kemal Paşa, ordu komutanlarıyla Akşehir'de yaptığı son toplantıda Büyük Taarruz emrini verdi. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi altı, şair ve çevirmen Can Yücel, dünyaya geldi. Ölümü bin dokuz yüz doksan dokuz. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz kırk, Sovyet devrimi liderlerinden Lev Troçki, Meksika'da düzenlenen suikast sonucu öldürüldü. Troçki bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz otuz üç arasında İstanbul Büyükada'da sürgün hayatı yaşamıştı. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz elli yedi, Semyorka adıyla bilinen, günümüzde halen kullanılan Sovyet füzesi R yedi ilk başarılı uçuşunu yaptı. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz elli dokuz, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Dwight Eisenhower, Hawaii'yi Amerika Birleşik Devletleri'nin ellinci eyaleti olarak ilan etti. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz elli dokuz, Bağdat Paktı Konseyi'nin adı değişti. Paktın yeni adı Merkezi Antlaşma Teşkilatı, CENTO oldu. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz elli dokuz, İstanbul'da yeniden düzenlenen askeri müze halka açıldı.
yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz altmış, temeli on yedi Nisan bin dokuz yüz elli dört tarihinde atılan Çanakkale Gelibolu Yarımadası'nda, Çanakkale Boğazı'nın ucunda Morto Koyu önündeki Hisarlık Tepe üzerinde yer alan Çanakkale Şehitler Anıtı törenle açıldı. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz altmış dört, İstanbul Kuledibi'ndeki Eskiciler Çarşısı yandı, yüz altmış yedi dükkan ve yirmi beş apartman kül oldu, bin kişi evsiz kaldı. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz altmış sekiz, Sovyet askerleri Çekoslovakya'yı işgal etti. Romanya Devlet Başkanı Nicolae Ceaușescu, halkını benzer bir işgale karşı silahlanmaya çağırdı. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuz, Denis Michael Rohan adlı Avustralyalı bir Yahudi, Mescid-i Aksa'yı ateşe verdi. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz seksen üç, Filipinler'de muhalefet lideri Benigno Aquino Junior Manila Uluslararası Havalimanı'nda suikast sonucu öldürüldü. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz seksen altı, Jamaikalı atlet Usain Bolt doğdu. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz seksen altı, Kamerun'da Nyos Volkanik Gölü'nden çıkan zehirli gazlar yüzünden bin yedi yüz kırk altı kişi öldü. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz seksen yedi, Türk Exim Bank kuruldu. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz doksan, Gagavuzlar, Özerk Gagavuz Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ni, güneyde Gagavuzların en yoğun yaşadığı Komrat yöresinde ilan ettiler. Bu karar, Moldova Yüksek Sovyeti tarafından iptal edildi. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz doksan bir, Letonya, Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını ilan etti. yirmi bir Ağustos iki bin bir, NATO, Makedonya'ya asker göndermeye karar verdi. yirmi bir Ağustos iki bin bir, Kızıl Haç, Tacikistan'daki açlık tehlikesine dikkat çekti. yirmi bir Ağustos iki bin dört, gazeteci yazar Tanzer Gürsu geçirdiği bir kalp krizi yirmi bir Ağustos iki bin dört yılında son dönemlerini yaşadığı Bursa'da ölmüştür. on altı Haziran bin dokuz yüz otuz sekizde Ankara'da Gürsu doğdu. Gürsu ilklere damga atan bir kişilikti. Ve sporu çok sever ve fanatik bir Fenerbahçe taraftarıydı. Hayatının son dönemlerinde İstanbul'dan Bursa'ya taşınmış ve ticaret yapmaya başlamıştı. Resmi olarak evlendiği üçüncü eşi ile annesini kurduğu yapma çiçekçisini Ankara'daki adı ile Bursa'da iki gelinlikçi dükkanı açtı. Daha sonra taze çiçekçi dükkanı da açan Gürsu son olarak Mudanya'da emlakçı dükkanı açmıştı. O arada yine bir ilke imza attı, Türkiye'de ilk defa tescilli olarak adına bir futbol kulübü kurdu, Tanzer Spor olarak adlandırıldı. Asıl tarihteki tanına siması olan gazetecilik dönemi olarak tanınırdı.
O yılları geçmiş değil geleceğim olarak görürüm diyen Gürsu, geçmiş hayatında çok iyi bir polis ve parlamento muhabir ve gazetecilik yaptığı belgelenmiştir. bin dokuz yüz elli beşte başlayan meslek hayatı yaklaşık bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında faal olarak bu onurlu mesleği yapmıştır. O arada ilk eşinden bir kızı ve ikinci eşinden bir oğlu olmuştur. Hayvanları çok seven ve iyilik yapmaktan başka bir düşüncesi olmayan bir kişiliğe sahipti. yirmi bir Ağustos iki bin on bir, Türkiye, Ankara'da düzenlenen Dünya Yıldız Kızlar Voleybol Şampiyonası finalinde Çin'i üç sıfır yenerek şampiyon oldu. yirmi bir Ağustos iki bin on iki, yirmi bir yıl sonra ilk defa Somali'de meclis oluşturuldu. yirmi bir Ağustos iki bin on üç, WikiLeaks'in internet sitesinde yayınlanan Amerika Birleşik Devletleri ordusuna ait gizli bilgileri sızdırmak suçlamasıyla askeri mahkemede yargılanan Er Bradley Manning, otuz beş yıla mahkum edildi. yirmi bir Ağustos iki bin on beş, Dünya Serbest Dalış Rekortmeni Şahika Ercümen, Antalya'nın Kaş ilçesinde düzenlenen Serbest Dalış Türkiye Şampiyonası'ndan yetmiş iki metreye dalarak kendisine ait rekoru geçti ve altın madalyanın sahibi oldu. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi, günlerdir Yandaş T V ve gazetelerini sansasyon yaptırarak halkı uyuttuğu, beklenen sözde hiçbir Türkiye'ye hiçbir faydası ve ekonomik yönden yararı ve getirisi olmayacak bir ölü yatırımı siyasi amaçlı müjdeyi sanki bir iş yapmış gibi Erdoğan açıkladı. Erdoğan, Fatih sondaj gemisinin Tuna, bir kuyusunda başladığı sondaj çalışmaları sonucunda üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgaz bulduğunu göstermelik olarak duyurdu. Ve tüm yalaka Yandaş T V ve gazeteleri o yıldaki olguları ve haberleri hazır altı ederek bu haberi manşetten verdiler. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi, UEFA Avrupa Ligi Kupası'nın sahibi İspanyol Sevilla takımı oldu. Finalde İtalyan rakibi Inter Milan'ı üç ikilik skorla yenerek Sevilla tarihinde altıncı kez kupayı müzesine götürme başarısı gösterdi. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi bir, üniversite diploması bile şaibeli olan varlık hangi bilgi ve becerisi ile bilinmez rektör ataması yaptığı o tarihte, evet, Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla resmi gazetede yayınlanan karara göre Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğüne Profesör Doktor Mehmet Naci İnce, Marmara Üniversitesi Rektörlüğüne Profesör Doktor Mustafa Kurt atandı. Gerçek şu ki artık üniversitelerimiz ve eğitim sistemimiz çöktüğü günlerden biriydi. Web sitesi için düzenleme yapay zeka. Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi, Yapay Zeka, Kültür Sanat Platformu düzenlediği haber.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala.
Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.